Ozan Akbaba ile Sinem Ünsal'ın başrolünü oynadıkları Uzak Şehir dizisinden ayrılık haberleri duyulmaya başladı. on beş üzeri reytingleri gören dizi sosyal medyada gündem oldu. Ozan Akbaba diziden bakın neden ayrıldı. Ozan Akbaba'nın yerine bakın kim geçecek? İşte hepinizi şok edecek o detaylar. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ozan Akbaba şimdi Uzak Şehir dizisinde canlandırdığı Cihan karakterine sürpriz bir şekilde veda etti. Başarılı oyuncunun diziden ayrılması hayranlarını şaşırtırken bu kararın arkasındaki neden de ortaya çıktı. Akbaba uzun süredir hayalini kurduğu yeni projesi için kolları sıvadı. Anka ve Çırak projeleriyle iki büyük hayalini gerçekleştirdiğini belirten ünlü oyuncu, "Üçüncü hayalim ise bir Kafkasya hikayesi" diyerek yeni projesinin sinyallerini verdi. Bu proje için görüşmelere başladığını açıklayan Akbaba, başlangıçta sinema filmi olarak düşündüğü hikayeyi artık dijital bir diziye dönüştürmek istediğini ifade etti. Oyuncu, Kafkasya'nın zengin kültürel mirasını ve tarihi dokusunu yansıtacak bu yapımla izleyicilere bambaşka bir deneyim sunmayı amaçlıyor. Ozan Akbaba'nın Uzak Şehir dizisinden ayrılması, hayranlarını üzüntüye boğsa da yeni projesine dair heyecanı artırdı. Uzun zamandır üzerinde çalıştığı Kafkasya hikayesi şimdiden büyük merak konusu olurken, oyuncunun bu yapımla kariyerinde yeni bir dönemece girdiği konuşuluyor. Akbaba'nın bu projede hem oyuncu hem de yapımcı olarak yer alabileceği iddiaları da gündemde. Şimdi herkes ünlü oyuncunun bu büyük hayalini nasıl hayata geçireceğini merakla bekliyor. Öte yandan Ozan Akbaba'nın diziden ayrılmasının ardından yerine kimin geleceği de büyük bir merak konusu oldu. Kulislerde dolaşan iddialara göre Cihan karakterini ünlü oyuncu Kenan İmirzalıoğlu devralabilir. Henüz resmi bir açıklama yapılmasa da bu ihtimal izleyiciler arasında büyük bir heyecan yaratmış durumda. Eğer bu iddialar doğrulanırsa Uzak Şehir dizisi Kenan İmirzalıoğlu'nun katılımıyla bambaşka bir soluk kazanabilir. Kenan İmirzalıoğlu'nun projeye dahil olması durumunda dizinin hikayesinde nasıl değişiklikler olacağı ve Cihan karakterinin nasıl bir dönüşüm geçireceği merak konusu. Yapımcıların bu süreci nasıl yöneteceği ve izleyicilere nasıl bir sürpriz hazırladığı büyük bir soru işareti olarak duruyor. Resmi açıklamalar geldikçe bu gelişmelerin diziye nasıl yansıyacağı daha da netleşecek. Şimdilik herkes bu önemli değişimin Uzak Şehir dizisine nasıl bir katkı sağlayacağını görmek için sabırsızlıkla bekliyor. Peki Ozan Akbaba kimdir? Eşi kimdir? Gelin hayatına bir göz atalım. Türk dizi ve sinema dünyasının sevilen isimlerinden biri olan Ozan Akbaba, yetenekli oyunculuğu ve kendine has tarzıyla geniş bir hayran kitlesine sahiptir. Özellikle Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde canlandırdığı İlyas Çakırbeyli karakteriyle büyük bir çıkış yakalamış ve televizyon dünyasında kalıcı bir iz bırakmıştır. dokuz Haziran bin dokuz yüz seksen iki yılında Kars'ta dünyaya gelen Ozan Akbaba, genç yaşlardan itibaren sanata olan ilgisiyle dikkat çekti.
Eğitim hayatını Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi İç Mimari ve Çevre Tasarımı bölümünde tamamladı. Ancak sanata olan ilgisi sadece tasarım alanında kalmadı. Oyunculuğa duyduğu tutku onu bambaşka bir yola sürükledi. Ozan Akbaba oyunculuk kariyerine tiyatroyla başladı. Sahne deneyimi ve oyunculuk yeteneğiyle kısa sürede yapımcıların dikkatini çekti. iki bin beş yılından itibaren televizyon ve sinema dünyasında boy göstermeye başlayan başarılı oyuncu birçok dizi ve filmde rol aldı. İlk başlarda küçük rollerle tanınmaya başlasa da yeteneği sayesinde başrol seviyesine kadar yükseldi. iki bin on beş yılında A T V'de yayınlanan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde İlyas Çakırbeyli karakterine hayat vererek kariyerinde büyük bir dönüm noktası yaşadı. Sert mizacı, derin karakter analizi ve sahneye kattığı gerçekçilik ile izleyicilerin gönlünde taht kurdu. Tam altı sezon boyunca bu karakteri başarıyla canlandıran Akbaba, bu rolü sayesinde Türkiye'nin en popüler oyuncularından biri haline geldi. Ozan Akbaba yalnızca televizyon dünyasında değil, sinema sektöründe de kendine sağlam bir yer edindi. Ammar, Cin Tarikatı, Sıcak ve Küçük Esnaf gibi yapımlarda farklı karakterlere hayat vererek oyunculuk yelpazesini genişletti. Aynı zamanda film müzikleriyle de ilgilenerek sanatın farklı dallarında da kendini göstermeyi başardı. Ozan Akbaba oyunculuk kariyerine hız kesmeden devam ediyor. Kasaba Doktoru dizisinde Hakan Aydıner Kemal Demir karakteriyle izleyici karşısına çıktı. Bunun yanı sıra Anka ve Çırak gibi projelerde de yer alarak yeteneklerini farklı yapımlarda sergilemeye devam etti. Oyuncu, verdiği bir röportajda "Üçüncü hayalim ise bir Kafkasya hikayesi" diyerek uzun süredir üzerinde çalıştığı yeni bir projeden bahsetti. Başlangıçta sinema filmi olarak düşündüğü bu hikayeyi şimdi bir dijital diziye dönüştürmek için çalışmalara başladığını açıkladı. Akbaba'nın bu yeni projesi izleyiciler tarafından büyük bir merakla bekleniyor. Ozan Akbaba iki bin on yedi yılında Buket Arıkan ile dünya evine girdi. Çiftin bu mutlu evliliklerinden iki bin on sekiz yılında Ozan Ali adında bir oğulları oldu. Buket Arıkan, Türk sinema ve televizyon sektöründe yapımcı olarak biliniyor ve sanat dünyasına olan ilgisiyle eşini her daim destekliyor. Özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden Akbaba, ailesiyle vakit geçirmeyi ve sanatsal projeler üzerine çalışmayı seviyor. Hem kariyerinde hem de özel hayatında dengeli bir çizgi izleyen oyuncu, hayranları tarafından sadece ekran önü performansıyla değil, aynı zamanda duruşuyla da takdir edilen bir isim.
Ozan Akbaba sadece başarılı bir oyuncu değil, aynı zamanda sanata farklı açılardan katkıda bulunan çok yönlü bir isim. Gerek televizyon, gerek sinema dünyasındaki performanslarıyla her zaman ilgi odağı olmayı başarmış ve yeni projeleriyle izleyicileri heyecanlandırmaya devam etmektedir. Oyunculuk kariyerine hız kesmeden devam eden Akbaba'nın gelecekteki projeleri şimdiden büyük bir merak konusu olmuş durumda. Hayranları onun hem oyunculukta hem de yapımcılıkta nasıl bir yol çizeceğini sabırsızlıkla bekliyor. Geçtiğimiz haftalarda Türk sinemasının usta isimlerinden Mahmut Cevher'in diziye veda edeceği açıklanmıştı. Bu ayrılığın ardından şimdi de dizide Mine karakterine hayat veren Mine Kılıç'ın projeden ayrılacağı konuşuluyor. Kulislere yansıyan bilgilere göre senaryo gereği birkaç bölüm içerisinde Mine Kılıç'ın hikayesi sona erecek ve karakteri diziye veda edecek. Öte yandan Uzak Şehir'in son bölümü izleyiciler üzerinde büyük bir etki yarattı. Bölümde De Mardin türküsü izleyicileri adeta mest etti. Ancak asıl sürpriz türküyü seslendiren kişinin kim olduğu oldu. Haluk Bilginer ve Aşkın Nur Yengi'nin kızları Nazlı Bilginer'in bu özel türküyü seslendirdiği ortaya çıktı. Nazlı Bilginer'in güçlü yorumu ve sahneye olan hakimiyeti izleyicilerden tam not aldı. Dizinin ilerleyen bölümlerinde neler yaşanacağı merak konusu olurken yeni gelişmeler de heyecanla bekleniyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. İyi seyirler.